Şanlıurfa'da sık sık yaşanan elektrik kesintisi nedeniyle iş yapamaz hale gelen esnaf yol ortasına masa atıp eylem yaptı.
Şanlıurfa kent merkezinde son günlerde sık sık yaşanan elektrik kesintileri vatandaşların ve özellikle esnafın canına tak etti. Yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle mağduriyet yaşayan esnaf eylem yaptı. Şanlıurfa'da bugün yaklaşık 2 saatlik elektrik kesintisinin yaşanmasına tepki gösteren esnaf, Atatürk Bulvarı Cumhuriyet Halk Partisi il binası önündeki yola masa sandalye atarak eylem yaptı. Yolu trafiğe kapatan esnaflardan biri de aracını yolu kapatacak şekilde park etti. Esnaflar uzun süre yol ortasında durarak yaşanan elektrik kesintilerinden dolayı mallarının bozulduğunu ve iş yapamaz hale geldiklerini ifade ettiler. Olay yerine trafik polislerinin gelmesiyle beraber esnaf ikna edilmeye çalışıldı. Yaklaşık 2 saatlik kesinti sonrası tekrardan elektriğin verilmesiyle esnaf yolu açarak oluşan araç kuyruğuna yol verdi. Esnaflar sık sık yaşanan kesintilerin bir an önce son bulmasını isteyerek bir daha böyle sorunlar yaşamak istemediklerini belirttiler.